Ama omega üç ve e, bantların tamamını kullandım yani ben. Hepsini kullandım.
Çok güzel.
Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Ve gayet e, iyiyim. Yaklaşık bir buçuk yıldır uykum yoktu. Uyku uyumuyordum yani. Şu anda bir e, ay içerisinde düzenli, yani uykumun düzene girdiğini gördüm. Ve gerçekten migrenimin, yani en büyük sorunum migrenimdi. Onu çözdüğüne inanamıyorum yani şu anda.
İsim neydi efendim?
Ceylan.
Ceylan Hanım'ın yaşadığı problemleri yaşayan veya çevresinde yaşayanlar var mı? Migren problemi yaşayan kimler var çevresinde?
Çevresinde.
Bu kişiler kendisi çok iyi bilir. Atak geldiği anda ne ağrı kesici ne başka bir şey, hiçbir şey çözümü olmaz. Bizim böyle bir iddiamız yok. Ürünler bu hastalığı ortadan kaldırır gibi bir iddiamız yok. Az önce de söylediğimiz gibi bunlar ilaç değil. Vücut kendi kendini onardığı için bu sonuçları alıyoruz. Aslında baktığınızda çok güzel bir şey söyledi. Aynı anda bütün ürünleri kullanıyorum dedi. Ben şöyle benzetiyorum. Mesela sabah kahvaltı yapıp öğlen akşam yapmayalım ya da bugün yemek yedik dört gün yemeyelim diyebiliyor muyuz? Her gün düzenli bir şekilde beslenmemiz lazım. O yüzden de ürünleri düzgün bir şekilde hepsini aynı anda kullandığımızda gördüğümüz fayda daha da artıyor. Yani üç ayda alacağınız sonucu belki de birkaç haftada ya da birkaç günde almanızdaki sebep aynı anda kullanmanız.
Evet. Aldım. Bir de en büyük avantajı e, ben ilaç kullanamıyorum dediğiniz gibi kapsül kullanamıyorum ve her ilacı da kullanamıyorum. Aşırı derecede alerjim var. E, Bant olmasına çok sevindim yani <laughs> yutma, yutan bir şey olmadığı için.
Emin olun şu anda herkes bu yüzden kullanıyor.
<laughs> Gerçekten.
Yoksa az önce anlattığımız vitaminleri ve mineralleri herkes biliyor aslında. Ama önemli olan transdermal şekilde, bant şeklinde olması. Efendim paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun efendim, sizi de dinleyelim.
Merhabalar, Ali Asırcı. Ben inşaat işleriyle uğraşıyorum. Ee, ben de bir e, aydır falan kullanıyorum. Bel fıtığı e, sıkıntım var. İnşaat ağır bir iş.
Evet.
Haliyle e, onun için bende kemik ağrıları. E, akşam eve vardığınızda veya sabah kalktığınızda o ağrı vesaire ben iyi bilirim. Çocuklara bir sırtını çiğnettirirsin vesaire o ağrılar kesinlikle. Allah'a şükür ben şu anda bir aydır ve bir buçuk aya yaklaşıyor neredeyse.
Hı hı.
Ben daha sırtımı çiğnettirmedim. <laughs> Yani belimde e, şu ağrı ve de vücudumdaki e, direnç, güç artma yaptı zaten.
Harika. Hı hı.
Şükür ve de e, herkese tavsiye ediyorum.
Çok güzel.
Kullanmayanlar bilemez. <laughs> İnşallah kullanmalarını tavsiye ediyorum yani.
Kesinlikle. O zaman şöyle soralım. Bu ürünü hiç kullanmadan önce size anlattıklarına inanmış mıydınız bu kadar etkisi olabileceğine?
Şimdi ben abim gibi aynı, ben ilk seminere bir geldiğimde abim dedim ki e, kaldırma, güç, denge vesaire de ben de biraz araştırmacı. Dedim ki ya kendi adamlardır vesaire hesabı yaptım, öyle yaptım aynen abi.
Hala öyleyim.
Ondan sonra e, dedim ki ben e, birazcık araştırmacı olduğum için dedim ki ne olursa olsun sıkıntı yok. Giderse para gitsin dedim. Aldım, iki buçuk milyarlık aldım hem de. Ondan sonra e, ürünü kullandım, kendim de kullandım. Ondan sonra insanlara tavsiye ediyorum. Şu anda dediğiniz gibi bir banktan millet diyor ki ya ne olur bir banktan diyorlar. Ama çok şey oluyor gerçekten.
Kullanıcı anlıyoruz.
Kullanınca anlayacaklar inşallah.
Çok güzel bir sonuç. Bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkürler, ben teşekkür ederim.
Buyurun efendim, sizi dinleyelim.
Tabii, e, aslında benim birçok sonucum var. Ben hepsini burada e, anlatmaya zaman yok.
Sizin için en önemli olanı anlatın.
Benim için en önemli olanı e, geçen hafta yaşadığım birisi. Hani e, kendimin fark etmediğim, birileri tarafından fark edilen bir sonuçtan bahsedeceğim ben.
Tamam.
Geçen hafta İzmir'e yolculuk yaptım. Seyahat esnasında Uşak şehir merkezine girişte polis kontrol noktasında çevrildim. Burada polis memuru kontrol ederken evrak kontrolünde sisteme kaydedilen resim beni kırk yaşında gösteriyor. Şu an bana dedi ki bu resimdeki sen misin dedi. Evet dedim, benim. Ne zaman çekildi? Bir sene önce. Ehliyetimi değiştirdim. Biyometrik fotoğrafı kaydediyorlar sisteme. Ama diyor şu anda diyor sen diyor bu değilsin diyor bana göre diyor. Dedim bir iksirim var dedim, onu kullanıyorum dedim. Sana da önermemi ister misin? Merak ettim dedi şimdi dedi. Dedim şu kartım müsait bir zamanda ararsanız şu, şu anda kontrol noktası bayağı kalabalık, anlatamam.
Hı hı.
Hani fark ederim anlatırım ama o an için anlatamam. Gerçekten benim için çok büyük bir deneyim oldu bu aslında. Birileri tarafından ilk defa.
Kimliğinizle siz tanınamadınız.
Yok.
Bak, güzel bir sonuç değil mi?
Evet, <laughs> güzel sonuç.
Yani şu anda e, şu anki e, görünümümle e, sistemdeki kayıtlı fotoğrafın arasında dağlar kadar fark var. Adam bunu görmüş yani tablete bakıyor bir de bana bakıyor. Ben bu sonucu anlatmak için buraya çıktım aslında.
Harika.
Bunun ziyadesinde daha tabii daha farklı sonuçlarımız var ama e, benim için en önemli olanı buydu. Bunu da paylaşmak istedim.
Genç kalmak istiyoruz. Efendim bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Tabii. Rica ederim. Ne demek?
Buyurun.